Merhaba, ben Banu Kaya. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek T V ağı Polymerupdate Türkiye T V'yi izliyorsunuz. Öncelikle Polymerupdate olarak yeni hizmetimiz Polymerupdate Akademi'yi duyurmaktan gurur duyarız. Polymerupdate Akademi'de petrokimya, ilaç ve diğer ilgili sektörlerdeki bilginizi genişletmenize yardımcı olmak için özelleştirilmiş kurumsal eğitimler sunuyoruz. Özel hazırlanmış kurslar otuz yılı aşkın öğretim deneyimine sahip, alanında tanınmış profesörlerle her iş alanına özel olacaktır. Kursların amacı iş süreçlerinizi ve ürünlerinizi iyileştirmeye yardımcı olmak için size ve ekiplerinize profesyonel eğitim sağlamaktır. Petrokimya haberlerimizle devam ediyoruz. Yemen'deki Husi hareketinin Suudi Arabistan'da bir askeri üsse ve petrol tesisine insansız hava araçlarıyla saldırı başlattığının açıklanmasının ardından geçen hafta Cuma günü ham petrol fiyatları yükseldi. Diğer yandan A B D'de ve Avrupa'da yakıt talebinin toparlanmasına ve ekonomik büyümenin güçlenmesine yönelik iyimserlik de petrol fiyatlarındaki artışı destekledi. Cuma günü vadeli Brent petrol yetmiş bir sent artışla varil başına altmış altı virgül on bir dolar olurken vadeli Texas petrolü ise yetmiş bir sent artışla varil başına altmış iki virgül on dört dolar seviyesinden işlem gördü. Cuma günü C I F Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına yedi dolar artışla beş yüz altmış dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot propilen fiyatları ham petrol ve nafta fiyatlarındaki düşüşlerin etkisiyle hafif düşüş gösterdi. Avrupa'da spot etilen fiyatlarında geçen hafta artış yaşandı. Spot etilen fiyatlarındaki artışı güçlü talep ve polietilen fiyatlarındaki artışlar destekledi. Geçen hafta Türkiye'de C F R bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları aşağı yönlü hareket gösterdi. Ramazan ayı ile birlikte bölgede talebin yavaşladığı bildirildi. Türkiye'de geçen hafta C F R bazında polipropilen fiyatları da düşüş gösterdi. Talebin yavaşlaması ve Asya'dan gelen rekabetçi ithalat teklifleri fiyatlarda düşüşe yol açtı. Türkiye'de C F R bazında P V C fiyatları ise geçen hafta yükseldi. Bölgede talebin güçlü olması ve devam eden arz sıkışıklığı fiyatlardaki artışı destekledi. Ineos, Hollanda Gel tesisinden yaptığı polipropilen tedariki üzerinde force majeure ilan etti. Nisan ayı ortasında başlatılan force majeur'ün ne kadar süreceği henüz bilinmiyor. Şirketin Giel'deki P P tesisinin yıllık iki yüz doksan bin metrik ton üretim kapasitesi bulunuyor.
Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymerupdate Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Son yirmi yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren on iki binin üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün yirmi altı Nisan Pazartesi. Banu Kaya'yı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. facebook nokta com slash polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve et polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.